Gakko dünden beri telefonum susmuyor. Emmin, bibin, kim varsa beni aramış. Deyi çağayı yanan al. Sen anlıyor musun bu yol asfalt işlerinden, becerebilir misin?
Yahu sen ayıp edirsin abi. Benim bilmediğim 5 vakit namaz, o da işime gelmiyor. Sen bana bir tane kepçeci ver. Nerede bir düzgün yol varsa bir mezar da ben kazarım zar, o kadar da değil.
İyi bakam Cumali. Hadi görem seni. Şimdilik günlük 1000 verim. 6 ay sonra biz onu 1500 yaparız.
He elə abi sen şey etme. Kimseye bir şey deme. Ben şeydem 6 ay sonra gelem.
Sonu yok mu bu ızdırabın Allah'ım?
Bakalım verdiğim İngilizce kelimeleri öğrenmiş misin?
Bakalım hocam.
Bird ne demek?
Kuş demek hocam.
Ball ne demek?
Top demek hocam.
Bicycle ne demek?
Hocam bisiklet.
Aferin. Şimdi bu sorduğum kelimelerin herhangi birisiyle cümle kurmanı istiyorum.
Hain man don't bicycle hocam.
Anam çıldıracağım ha! Çıldıracağım!
Ya Kürem senin niye keyfin yok ha?
Yav küre bir kız var. Elə sevim, elə sevim. Az qalı ki öləm ha. Ama kavuşamik. Kavuşmamızı istemeyen biri var.
Bak gene cine kuya geldim ha. Ya vallahi sen böyle iş mi olur ya? Kalk arı ki kendine bir tane kız bula evlene. Sen bulmuşsun bir defa bırakmıyorlar he. O kim istemiyor hele söyle Allah'ını sevsen. Anam mı istemiyor?
Yok ortak. Karım.
Şerefsiz namussuzlar ulan! Allahsızlar ulan! Kahpeler ulan!
Bak Cumali, kendi başan iş yapma. Sonra kendin kendin unutursun bir yerde, edemim ben seninle uğraşam. Bir şey yapacağın zaman gel bana söyle, unutma. Babalar her şeyi bilir.
Demek öyle. Allah'ın seversen baba. Sen şimdi her şeyi bilir misin?
Tabi ulan.
O zaman sen ki bildin baba. Bu telefonu kim icat etmiş?
Alexander Graham Bell.
E peki bu telefonu niye Graham Bell'in babası icat etmedi? Kar, kış, yağmur, çamur daha bıktık valla. Elazığ'a yaz gelsin.
Millet hepsi haho diyor.
Hele söyle Cumali Gakko, dileğin ne?
Porigan kurban, xalq evleni, biz evde kaldık valla. Elə bir şeydi ki belə bu kızlar kendilerini kurban ede bana.
Eləsə karışma.
Ben böyle şansın, ben böyle hayatın, ben böyle kaderin.
Polis, kapıyı açar mısınız lütfen?
Hayırdır abi, ne oldu? Ne istiyorsun?
Sadece biraz konuşmak istiyoruz.
Siz kaç kişisiniz?
3 kişiyiz.
E abi birbirinizle konuşun işte, ben niye karıştırırsınız?
Cumali, çok büyük bir kaza atlattın.
Hocam ne diyorsun? Sesin gelmiyor.
Deyim ki çok büyük bir kaza atlattın. Keremine şükür bir şey olmadı ama bir kulağını da kaybettin.
Vah vah. Ben öledim. Eğer postlarım ne olacak ya?
Cumali, kurban olam san, sen anca hoşsun. Elim olur üç defa öpüsün. Niye böyle zarifsin Allah'ım?
Eğer garson bir azım daha peçete getirmezse son olmayacak. Anikom peçeteye zam gelmiş diye masaya koymuyorlar. Neden? Şorik ağzımda mı kalaydı?
Kendimize gelemedik kardeş, bu nedir?
Adama geli mi Cumu?
Yok küre, adama gelmiyor. Sadece konuşuyor.
Ne söylüyor?
Vallahi elə şeyler söylüyor, değilsin beni böyle param piçik ededi, elə demeyedi.
Dolar 12 milyon, euro 15 milyon, altın 720 milyon.
Kurşundan beter.
Cumali ne yapıdır şimdi acaba? Kesin o da beni düşünüdür.
Çizgiye basanın Allah belasını vere, böyle kıştıklara gele inşallah. Ya söyle Cumali, sana paraşüt ne lazım ha? Bende şans da yok, korkan bu açılmıyor. Ya Rabbi sana çok şükür, demek ki ben şanssız değilmişim. Elə korktum açılmayacak diye aşağı yine şükür namazı kılacağım valla.
Cumali, sence ben güzel miyim?
Valla bilmiyorum ki.
Bence güzelim.
Anikom zaten kimse demiyor ayranım ekşi. Get hele yüzün yıka bir de ele bakak. Porigen kurban, fakir ölmek istemem, bana para ver.
Hallederik Cumali.
Hani ya oğlum, nerede para? Hiçbir şey gelmedi.
Artık ölümsüzsün Cumali. Sana bu dünyada ölüm yok.
Duygularım darmadağın.
Ahmet emmi, bayram mübarek olsun.
Sağ ol Cumali, senin de.
Hani harçlık vermiyor musun?
Bende para mı var yeğenim?
Babam elə demi valla. Deyi Allah ona euro ya kulum demiş. Para çok. Şıkım, hele bana söyle. Mutluluğun sırrı ne?
Cumali, cahille tartışma. Ne değilse haklısın de.
Valla bence o değil.
Haklısın Cumali.
Öğleden sonra ne yapsınız?
Cumali'den sigara alayım.
Cumali'den alkol alın.
Ben çalışayım valla hocam.
Aferin sana. Sen örnek alınacak birisin. Adın ne senin çağım?
Cumali.